Selamlar, Pokemon FireRed bölüm 10 ile karşınızdayım. Geçen bölümde Celadon şehri kumarhanesinin altına bir adet roket takımı karargahı keşfetmiştik. Ve buradaki roket takımı lideri olan Giovanni ile savaşıp Silp gözlüklerini almıştık. Bu gözlükler bize görünmeyen hayalet Pokemon'ları veya işte göremediğimiz canlıları görmemizi sağlıyor. Bu şehirde yapabileceğimiz bir şey kaldı, o da tabii ki de salon lideri savaşı. Bu şehrin salon lideri Erika ve sadece çimen türü Pokemon'lar kullanıyor. Bizim bakalım başımızda hangi Pokemon var? Pyron varmış. Bu arada Pokemon levelleri bu şekilde. Birazcık kastım, Mimian hariç, Mimian'ı zaten kullanmayacağım artık. Öylesine takas etmek için almıştım yani. Göstermek amaçlı diyebilirim. Şimdi burada en az iki tane eğitmenle savaşmamız gerekiyor. O zaman savaşlar başlasın. Bak bak, Pokemon'larımı gör. Çimen tipini seviyorum. Onların kolay gelişmesini seviyorum. Evet, kolaydılar açıkçası. Ve evet, şu an salon lideri Erika tam olarak karşımda duruyor. Merhaba, hava güzel değil mi? Çok hoş. Ah canım, sanırım dalmışım. Hoş geldin. Adım Erika. Celadon salonunun lideriyim. Çiçek düzenleme sanatı öğrencisiyim. Pokemon'larım sadece çimen tipindedir. Ah, özür dilerim. Bana meydan okumak istediğinizi bilmiyordum. Pekala ama kaybetmeyeceğim. Ve Lyo Erika'ya karşı. En safe böyle, en soft mu desem, böyle tatlı salon lideri olan bence Erika. Çok hoş bir hanımefendi <laughs> diyebilirim. O güzel vuruyoruz Pyron. Bu arada Victreebel'e mega evrim geldi Ziya'dan. Ay bence çok hoş olmuş ya. Söylemek istedim şu an. Victreebel sevdiğim bir Pokemon açıkçası benim. FireRed'de değil. FireRed'de yok çünkü. Leaf Green'de yani net olarak kullandığım Pokemon diyebilirim yani. Hayatımda çok az Leaf Green oynadım ama çoğunluk olarak Victreebel alıp oynuyorum yani. Bulbasaur seçmezsem Victreebel alıyorum ve bence aşırı güzel bir Pokemon. Giga Drain alan Ink Drain falan filan bir şeyler işte. Ya Pyron yapma bunu. Pyron saçmalıyorsun bak şu anda harbiden. Bak Charmander olduğunu düşün. Hah. Helal.
Ay bilmiyorum ya. Pokémon oyunları bence zirvede bıraktı diyebilirim. Zirvede bıraksaydı daha çok iyi olurdu ya. Mesela benim zirvem neresidir? Abi bence Platinum çok iyi. Black 2 White 2 grafikleri çok güzel yani o dönemine göre. İkisini de tam olarak bitirmedim diyebilirim. Ama güzel oyunlar ya. Kritik mi vurduk la? Aa, bunun pasifiydi bu. Ah, yenildiğimi kabul ediyorum. Çok güçlüsün. Size gökkuşağı rozetini vermek zorundayım. Ve 2900 Pokédolar kazandık, hayvani bir rakam. Gökkuşağı rozeti 50 levele kadar itaat etmesi sağlıyor Pokemon'larım. Ve ayrıca Strength'i sanırım onu kullanmamızı sağlıyor ve bize Giga Drain verdi. TM19. Falan filan harika bir hamle diyor. Güzel. Bunu hemen Capella öğretmek istiyorum. Öğreniyordu diye hatırlıyorum. Bakalım. Capella evet uyumlu, güzel. Ne yerini öğretebilirim? Spor, Stun Spore, Bullet Seed. Kas zaten silinemiyor. Bullet Seed yani 5'e 30 yani. Olmaz, o yüzden Stun Spore'u sileceğim. Çünkü spor harika bir saldırı bana göre. Çok hoşuma gitti o spor ya. Capella şu an yani daha çok samimi olduk diyebilirim. Spor sayesinde. Evet, kolaydın Erika ya. Elimin kirisin. Öyle yani hiç odaklanmadım bile maça. Başka bir şeyler anlatıyordum. Yendik geçtik seni. Evet, şimdi artık Celadon şehrinde işimiz bitti. Gidelim bakalım. Şimdi Lavender kasabasına doğru bir yolculuk yapalım artık. Çünkü burada yapabileceğimiz başka hiçbir şey kalmadı. Evet. Alt geçitten geçiyoruz. Evet, burada işimiz yok artık. Bu arada bölüm arasında Pokemon'larımı kasarken buradaki bütün eğitmenlerle savaştım. O yüzden artık rahatız. Böyle bölüm bölüm arasında falan bunlarla savaşmak bence çok hoş oluyor. Şununla savaştık zaten, bununla da savaştık. Yani artık uğraşmıyoruz yani bölüm içinde. Pokemon'larımın canları nasıl? Aa, iyileştirmem gerekiyor. Hemen Pyron'u iyileştirelim. Ve Pokémon Kulesi'ne doğru bir adım atalım artık. Zorlu eğitmenler ve birkaç üzücü, dramatik olaylar var bu kulede.
Pokémon Kulesi. Pokémon Tower. Öyle mi okunuyor? Burada bir sürü abla var, abi var vesaire. Ama bizim en ilgimizi çeken kısım burası. Çünkü bizi en çok zorlayacak kısım da burası. Burada Gary var. Ve Gary'e karşı ilk başa Zyrex'i koymak istiyorum. Çünkü ilk Pokemon'u Pidgeotto diye hatırlıyorum. Hey Lyo, burada ne işin var? Pokemon'un mu öldü? Ey, hala hayatta. En azından bayıltabilirim. Hadi başlayalım. Ve Lyo Gary'e karşı. Erika'dan daha çok zorlayacağına yemin edebilirim. Pidgeotto. Aramızda 3 level fark var. Güzel. Tür avantajı da bizde, level avantajı da bizde. O yüzden tek atacağımı düşünüyorum. Bakalım. Ve evet, güzel. Bir sonraki Pokemon ne olabilir? Growlithe var mıydı ya? Aa, Growlithe attı, tamam. Growlithe'a karşı Shockwave atalım bakalım. Yani 5 level var arada, utanmasa ölsün yani. Aa, yapma, yakma bari. Tamam, quick attack. Zaten alacaktık da ben birazcık hızlı olsun diye quick attack attım. Tamam. Zyrex 29 level oldu. Güzel. Bir sonraki Pokemon'u Exeggcute. Shockwave atabilirim ama atmayacağım. Pyron'u atacağım sahaya. Birazcık da Pyron'u görelim diyeceğim de bu bölüm full Pyron'u gördük zaten Erika Savaşı'nda. Ona hiç dikkat etmedim bak. Şimdi aklıma geldi. Kritik attı, güzel. Pyron iyisin ha bak. Harikasın ya. Wartortle. Buna karşı tekrardan aslında Giga Drain'i deneyebiliriz ama yok, denemeyeceğim ya. Zyrex'i atalım. Zyrex'i birazcık daha görelim. Çok hoş duruyor ya. Nedense. Hoşuma gidiyor yani. Bakalım. Tek atar mıyız? Atarız muhtemelen ve evet, güzel tek attık. Bu arada bunun şöyle üzücü bir olayı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte biz Essenna gemisinde Raticate'ine çok böyle nasıl desem ağır darbe veriyoruz. Ölüyor Pokemon, bayılıyor işte, normal fainted oluyor. Ardından Essenna gemisi biz çıkınca hareket ediyor yani. O zaman Gary içinde kalıyor. Ve Poke Center'a yetişemeyip Raticate'ini kaybediyor. Sonra da burada karşılaşıyoruz en son. Ne pis herif. Sana karşı yumuşak davrandım biliyor musun? Ve 900 Pokedolar kazandık.
Pokédex ilerlemen nasıl gidiyor? Ben bir Cubone yakaladım. Daha büyük bir Marowak bulamıyorum. Nerede olabilirler? Sanırım hiçbiri kalmadı. Neyse, ben gitmeliyim. Yapacak çok şeyim var. Senin gibi değilim. Sonra görüşürüz. Abi geri garip bir eleman ya, bilmiyorum. İlerleyelim bakalım. Burada eğitmen savaşlarımız var mecburi olarak. Ama mecbur olmayanlarla savaşmayacağım tabii ki. Hayır, yanlış bastım. Tamam. Bu arada burada koşamamız çok kötü olmuş ya. Abi niye koşamıyoruz ki burada? Biz yani uzun bir mekandayız. Neden koşamıyoruz? Orasını anlamış değilim. Uyandırıcı bulduk. Güzel. Altta bir tane var, ona şu an gitmek istemiyorum. Bu arada Repel basmama rağmen şu an Pokemon çıkmıyor karşıma. Ve dedim nazar değdi. Bir Gastly. 15 level, güzel. Size bir şey demek istiyorum. Ben Gastly yakalamak istiyorum. Şunu söyleyeyim. Gengar benim en sevdiğim Pokemon. Zoroark'tan sonra onu söyleyeyim. Zoroark zaten kanalın simgesi. Profil fotoğrafım vesaire. Zoroark'ı yani bayılıyorum Zoroark'a. Filmi benim en sevdiğim film mesela. Zoroark neydi ismi işte? Zoroark İllüzyon Ustası mıydı? Öyle bir şeydi filmin ismi. 20'lerde bir şey bilmiyorum. Filmin tam hatırlamıyorum şeyini ama çok güzel bir Pokemon bence Zoroark. Ardından en sevdiğim Pokemon ise Gengar. Gengar çünkü benim ilk favorilerimden. İlk böyle çocukluğumda gördüm Gengar'ı, dedim aha bu benim Pokemon'um falan dedim. İnce bir gaz olarak var olan bir varlık avını 2 saniye içinde sararak bir Hint filini devirebilir. Oo. Hint fili falan filan ayıp oluyor sanki. İsmi Shade. Şu anda layout'ta görüyorsunuz Shade'i. Çünkü Mr. Mime yani Mimien'i kullanmayacağım artık. Aa, Repel basmayı unuttum ya. Zaten kullanmıyordum da. Artık hiç kullanmayacağım. Repel basmayı unuttuk. Kötü şeyler oldu. Repel, Repel, Repel. Neredesin? Sprey güzel. 23 tane varmış. Harika. İlerleyelim. Burada Pokemon'larımızı iyileştirebiliyoruz. Hiç eğitmenle savaşmadan iyileştirirken harika bir şey. Ama burada zorunlu bir eğitmen savaşımız var. O zaman savaşımız başlasın. Zombiler.
Zorlamadı ya. <laughs> Bir saldırı yaptım ve geçtim direkt. Ah. Abi video çekmek için görüntüyü birazcık küçülttüm. İşte nasıl desem, ok tuşlarını falan birazcık daha böyle aşağı doğru aldım işte görüntü tam böyle bozulmasın diye. O yüzden böyle yamuk oluyor. Yani tam oynadığım gibi olmuyor. Küçük birazcık tuşlar. O yüzden yanlış yerlere kayabiliyorum. Sorunlu etmez savaşları. Keke keke keke. Abi berbatsınız. Çıkmayın karşıma ya. Ah ah. <laughs> Ne oluyor? Güzel. Zyrex double kick öğrendi. Ve bir nadir şeker bulduk. Güzel. Başa şu an kime atsam ya? Capella'yı kime atacağım bilmiyorum. Green'de mi atsak? Neyse, Capella'yı atalım başa. Bu arada benim bulduğum dördüncü nadir şeker sanırım bu. Hiçbirini kullanmadım. Aynen 4 tane var. Ne zaman kullanacağım bilmiyorum. Ve defolun istilacılar. Evet. Aldığımız silk gözlük burada işe yarıyor. Bir hayalet belirdi diyor ve bunu silk gözlük takarak bir Marowak olduğunu görüyoruz. Bu Marowak yanlış bilmiyorsam Cubone'un ölmüş ruhunun annesi. Pardon. Cubone'un ölmüş annesinin ruhu. Heh, şimdi doğru oldu. Spor, uyu bakalım. Sana biraz bir Giga Drain atak. Aklın başına gelsin. Bazı sit atacağım önce. Bakalım ne kadar vuruyoruz. Yoklayalım bir. Çünkü bizden bir level fazla. Aa, hiç vurmuyoruz ya. Bir şey diyeyim mi? Starmie'ye daha çok vuruyordu bu. Giga Drain. Aa, ne ara uyandın ya? Headbutt kullandı. Flinch etmesi güzel. İyi. Canımızı doldurur mu? 22. Doldurmadı. Hadi bir kere daha. Diğeri kullandı. Defansımızı düşürdü. Hadi Marowak. Aa, cana bak. Bu arada bunu yakalayamıyoruz diye biliyorum. Atayım bir top, yakalanmıyor diye biliyorum ama deneyek yine de. Aynen. Kaçıyor bu sürekli.
Çünkü yani ölmüş bir Pokemon'u yakalayamayız gibi bir şey herhalde. Ben bunu küçükken deniyordum işte, kaçma falan diyordum. İlk oynadığım zamanlar. O zamanlar kötüydü ya. Bayağı yakalamaya çalışıyordum bunu çünkü. Ama yakalanmıyor yani, onu söyleyeyim. Evet, Marowak'ı böylelikle alt ettik. Hayalet aslında Cubone'un annesinin huzursuz ruhuydu. Annenin ruhu sakinleşti, artık ahirete gitti. Başa Zyrex'i tekrardan almak istiyorum. Gidelim bakalım. Evet, burada saçma sapan bir sürü roket takımı üyesi var. Ne alaka bilmiyorum. Ama savaşımız başlasın. Ne istiyorsun? Neden buradasın? Ve evet, buradan kurtulamayacaksın dedi ve gitti. Zyrex şu an zehirli durumda. Ama roket takımlarını güzel elde etti. Eline sağlık. Beni kurtarmaya mı geldin? Teşekkür ederim ama kendi irademle geldim. Cubone'un annesinin ruhunu dindirmeye geldim. Sanırım Marowak'ın ruhu sonunda bizi terk etti. İlgilendiğin için teşekkür ederim. Beni takip et, evime gidelim. Pokémon evine bu kulenin eteklerinde. Lyo, Pokédex arayışın güçlü bir adanma gerektiriyor. Pokemon'ları derin bir sevgi olmadan araman başarısız olabilir. Bunun yardımcı olup olmayacağından emin değilim ama sana vermek isterim. Pokeflüt aldık. Pokeflüt yerde yatan Pokemon'ları kaldırmamızı sağlıyor. Yolu kapatan Pokemon'ları. Pokeflütü duyduğunda uyuyan Pokemon'lar uyanacak. Uyuyan engeller olan Pokemon'lara karşı kullanmayı dene. Teşekkürler. Ve evet, Lavender kasabasında... Hayır, kullanmayacağım. Lavender kasabasındaki işimiz bitti. Bu bölümde buraya kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen bütün Pokemon'larımı 30'a falan kasarım diye düşünüyorum. Aynı şekilde Shade'i de o şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.